Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Evet, hepinizin niyetine açıyorum fincanı her zamanki gibi, bakalım ne var ne yok falınızda. Evet, biraz fiziksel az ama fiziksel mesafe olan aranızda bir kadından bir hediye alacaksınız. Vereceği hediye böyle sihirli değnek gibi bir şey aslında. Yani pek çok farklı şey için kullanabileceğiniz bir joker kart gibi düşünebilirsiniz. Yani bir hak veriyor aslında size, bir hak veriyor. Bu hakkı ne için kullanacağınız size kalmış gibi düşünün yani. Bu kadın biraz fiziksel olarak uzakta, bir tık, çok değil, bir tık uzakta. Böyle birisinden güzel bir hediye bu anlamda alacaksınız. Bu size ilaç gibi gelecek, sizi bayağı bir rahatlatacak yani. Tam hani ihtiyacınız olan bir anda gelen bir şey bu. Sanki böyle karanlıkta elinde meşaleyle böyle ya da bir mumla evin odalarını gezer gibi, hani bir şey arıyorsunuz yani. Tek tek bütün odalara bakar gibi böyle elinizde ateşle. Bir yere girmişsiniz, böyle bir oda gibi düşünün yani. Bir yere o ışığı tutuyorsunuz. Fakat tuttuğunuz yer boş. Hani bir şeyi açıkçası böyle deriz ya, mumla aradım. Bir şeyi mumla arıyorsunuz ama aradığınız yerler boş yani. Baktığınız yerler yanlış. Burada böyle bir şey var. Bir de yani şöyle de bir tarafı var. Arkanız dolu. Burada siz hani hiç bakmadığınız taraf yani arkanızda böyle irili ufaklı bir şeyler var ama orayı aydınlatmıyorsunuz. Yani bu geçmiş gelecek gibi bir şey de olabilir. Hani gelecekte yapmak istediğiniz bir şeyler, belki nasıl yapacağım konusunda yol bulamıyorsunuz. Geri dönüp geçmişte neyi nasıl yaptığınıza bakarak bulabilirsiniz. Veya gerçekten bir şey arıyorsunuz. Bu bir problemin çözümü de olabilir. İhtiyacınız olan fiziksel somut şeyler de olabilir. İhtiyaç duyduğunuz. Arayıp bulamıyorsunuz. Yanlış yerde arıyor olabilirsiniz. Yanlış kapıyı çalıyor olabilirsiniz. Bunu bir düşünün yani. Bazılarınız için öyle, bazılarınız için böyle olabilir yorum. Siz biliyorsunuz gerçekten ne olduğunu. Evet, bulunduğunuz yerde, iş hayatında bulunduğunuz pozisyondan bir tık, çok değil, bir basamak daha yukarıya çıkıyorsunuz. Bu belki de pozisyon olarak değil de böyle bir, nasıl denir? Hani kıdeminizin artmasıyla birlikte elde edeceğiniz bazı haklar olabilir. Yani çünkü sanki hani aynı yerde bir tık yükseliyorsunuz, bir basamak yükseliyorsunuz. Çok fazla yeriniz oynamıyor yani açıkçası. Belki yine aynı işi yapıyorsunuz ama atıyorum yani 5 yılı dolduranın özel faydalanacağı haklar var ya da 3 yılı dolduranın faydalanacağı haklar var ve bunlar sizi sanki bir basamak atlamışsınız, bir daha üst bir pozisyonda çalışıyormuşsunuz gibi daha iyi bir duruma taşıyabilir. Bu anlamda bir kademe atlayacaksınız, bir tık basamak yükseleceksiniz. Bazılarınız için bu pozisyon değişikliğiyle de gelebilir.
Evet, yüklü bir şey var uzaktan gelen, böyle bir tren vagonu gibi, yani uzun bir tren olarak çıkmamış, bir tane vagon gibi yani yük trenlerinin o kapalı vagonları olur ya böyle camsız mamsız, öyle bir vagon, yani yüklü bir şey geliyor uzaktan, bir eşya geliyor hani böyle bir şey var, maddi, fiziksel, somut. Eğer gerçekten böyle hani uzaktan beklediğiniz bir hani malzeme varsa gelecek, işle ilgili olabilir. Bunun geleceğine dair olabilir ya da beklediğiniz bir kargo olabilir. Bu tarz bir şeyler, yani beklediğiniz eşyalar geliyor yakın zamanda, yolda çıkmış çünkü. Evet, yakın çevrenizde birkaç kişi var. Yani 3 tane kadın var. İki de yanılmıyorsam erkek. Yani bu kadın erkek noktasında tam emin olamıyorum açıkçası. Hani yanlış da belirtiyor olabilirim. Çok net değiller ama 5 kişi. Bir altıncı da böyle ufak tefek biraz onların uzağında bir figür daha var. Belki bir altıncı da olabilir. Bu 5 kişi böyle yani akrabalık gibi bir bağ var. Tam akrabalık değilse de akrabalık gibi bir bağ var aranızda. Hani köylünüz olur, çok uzun yıllar komşuluk ettiğiniz, neredeyse akraba gibi hissettiğiniz ya da belki arada hani uzak bir akrabalık da olabilir. Böyle bir akraba gibi diyebileceğim bir grup insan yani. Bu insanlar yakın çevrenizde hani sık gördüğünüz insanlar. Bunlarla bir problem yaşayacaksınız. Onların yani sizin yapıp ettiğiniz bir şeyler hakkında ya da bulunduğunuz durum hakkında böyle kendi algılarıyla dışarıdan bakıp yanlış yorumladıkları bir şeyleri, size dair bir şeyleri yanlış yorumladıkları ve bunları size böyle ima yoluyla dolaylı bir şekilde hani sizi iğnelemeleri ya da bir takım mimiklerle, hareketlerle hiçbir şey yapmasalar da size kötü hissettirdikleri konular olacak. O yüzden bu kişilerle sorun yaşayacaksınız bu anlamda ama ifade edecek bir şey de yok. Hani açıkça bir şey söylese biri cevap vereceksiniz ama açıkça da söylemiyor bir şey mesela. Ama garip bir tavırlara giriyorlar size karşı. O yüzden bunlarla sorun yaşayacaksınız. Bunlardan biraz uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Yani bunun yollarını arayabilirsiniz. Evet, bir insan bir zor bir konudan böyle girdap gibi insanı içine çeken, bataklık gibi çeken, elini verince kolunu kaptırdığın, kolay kolay yakanı kurtaramadığın bir konuyla ilgili çözüm buluyor bir insan. Oradan çıkış yolunu buluyor. O girdabı tersine çalıştırmayı başarıyor. Yani ya da işte bataklık örneğini verelim. Yani girdiniz direkt batıyorsunuz ama bu kişi öyle bir fikir buluyor ki yukarı doğru çekilmeye başlıyor yani kafadan. Böyle bir çıkış yolu çok çözümsüz görünen bir konuda oradaki o mekanizmayı, oradaki o vakum etkisini, o hortumu tersine çalıştırarak yani çivi çiviyi söker dediğimiz bir mantıkla aslında burada bu insan çözüm bulacak. Ya da hani din sizin hakkından imansız gelir gibi bir şey yapacak yani.
Neyse ama burada probleme neden olan mekanizmanın kendisini kullanarak hani birilerini yine onların silahıyla vurmak gibi düşünün. Böyle bir çözüm bulacak ve bu hepinizin kurtuluşu olacak. Çünkü o girdap dediğim, o bataklık dediğim şeye kapılan bir sürü insansınız. Ama aranızdan o çözümü bulan bir kişi, yani o ilk tersine hareketi başlatan bir kişi ve onun sayesinde hep beraber oradan çıkacaksınız o problemden. Bu yine bir aile problemi olabilir, yani ailecek etkilendiğiniz bir konu olabilir ve aranızdan biri öyle bir şey yapar ki, bu evin küçük çocuğu bile olabilir. Öyle bir şey yapar ki umulmadık bir şekilde büyüklerin de derdine çare olur. Herkesin kullanabileceği bir çözüm yolu aslında göstermiş olur. Böyle de basit çocukça bir şey de olabilir yani. Evet, bolluk bereketle ilgili beklediğiniz bir haber var. Yani şöyle olmuş sanki, bunu rakamlarla anlatayım ya da miktarla anlatayım. 500 gram diyelim, 500 gram bir şey bekliyormuşsunuz. Sizin bu beklediğiniz şey maddi bir şey, yani maddi olarak sonuçta etkileyecek bir şey. Beklediğiniz süre içinde bu azalmış, çekmiş, suyunu çeken bir şey gibi düşünün, yani bir hamur gibi düşünün. Fire vermiş yani 350 grama falan düşmüş. Şimdi bu beklediğiniz şey, bu bolluk bereketle ilgili konu, bu bir iş olabilir. Yani tekrar gündeme gelecek, hani beklediğiniz olacak, ancak bu arada buharlaşıp giden bir miktar var yani. Belirli bir oranda azalmış, belirli bir oranda küçülmüş olarak gelecek. O suyunu çekip gramajı azalmış meyveler gibi adeta, ama sonuçta olacak yani, en azından hiç olmamasından iyidir. Yine de sizi rahatlatacak bir şey. Fakat dediğim gibi beklemeyle birlikte bunun çeken, küçülen bir ölçüsü de var yani, buna da hazırlıklı olmanız lazım. T ve C harfi böyle hani Taceddin, Taci falan bu tarz bir isim gibi böyle T ve C harfi isminde olan bir insan var. Bu insanla bir yüz yüze görüşmeniz olacak. Çok hayırlı bir konu olarak görünüyor. Hiç hesapta olmayan, yani sizin açınızdan hiç aklımda böyle bir şey yoktu diyeceğiniz, hiç belki öyle bir şeyin varlığından bile haberdar değilim diyeceğiniz bir şeylerden haber verecek bu insan size. Bu güzel bir teklif olabilir, önünüzde güzel bir yol açabilir. Yani bir şeylere uyandıracak sizi. Bulunduğunuz yeri böyle hani kış zannederken adeta size pencereden dışarıda baharın olduğunu da gösterecek. Yani bir tarafta bir bahar olduğunu gösterecek türden bir görüşme. O anlamda biraz sizi pozitif tarafa doğru çekecek. Böyle bir şeylere daha pozitif bakmaya başlayacaksınız. Bu insanla görüştükten sonra ufkunuzu ikiye katlayacak. Çünkü size gerçekten önünüze yol açacak türden bir şeyler gösteriyor. Bir haber var. Uzakta daha böyle bir çizgi halinde çıkmış bir kuş. Bakın şöyle büyük bir şey gibi, martı gibi. Fakat uzakta çok çizgisel çıkmış henüz.
Daha vakti var bir haber ama büyük bir haber yani bir yerden bir şey bekliyorsunuz, böyle önemli bir şey bekliyorsunuz ama biraz zamanı var. Daha tam şartlar olgunlaşmamış diyelim. Daha olmasını istediğiniz şey, kendinize hazırladığınız şey henüz size yakın değil. Biraz daha zamanı ihtiyacınız var gibi görünüyor. Evet, elinde tuhaf enstrümanlar olan bir insan var. Böyle enstrüman derken hani farklı araçlar elinde şey gibi, yani böyle çerçi gibi ayakta durup hani üstünde böyle bir sürü şey satan pazarlamacı tipler vardır ya, işte cebinden başka bir şeyler sarkar, ceketine başka bir şeyler iliklemiştir, ellerinde başka bir şeyler vardır. Bu şekilde çantası vardır. Üstünde böyle üstüne başında farklı farklı enstrümanlar, ellerinde bir şeyler, bir takım araçlar olan bir insan. Farklı yöntemler deneyen, farklı şekillerde ikna etmeye çalışan bir insan aslında. Belirli bir konuda, belirli bir amaca yönelik, hani yani size bir şey satmaya çalışan biri gibi düşünün yani. Bir elinde bilyeler var. Onları istemem diyorsunuz. Öbür elinde peçete var. Onları satmaya çalışıyor. Onları da istemem diyorsunuz. Cebinden makas çıkarıyor, onu satmaya çalışıyor falan. Böyle yani ne satarsam, hani neyi tutturursam, neye ikna edersem gibi sizi bir şekilde farklı enstrümanlar, farklı yollar, farklı araçlar kullanarak ikna etmeye çalışan biri. Şimdi bu diyelim ki mesela sizin konuyu şimdi daha net anlamanız için, bunun hayatınızda nereye denk geldiğini anlamanız için söylüyorum. Diyelim ki sizin patronunuz bu kişi ve sizden belirli bir iş yapmanızı istiyor ve siz kabul etmediniz bu işi, bu pozisyonu kabul etmediniz. Aradan biraz zaman geçince bu defa müdürü size yolluyor. Fakat siz arkasında aynı kişinin olduğunu bilmiyorsunuz. Ondan bağımsız o da başka bir pozisyon teklif ediyor. Sonra başka bir müşteri geliyor mesela, size kendi firmasında çalışmayı teklif ediyor vesaire. Hani birbirinden çok bağımsız ayrı şeyler gibi görünüyor bu enstrümanlar, bu aracı kişiler, araçlar. Fakat aslında hepsi size sonuçta aynı yere çekecek bir şeye hizmet ediyor. Yani sonuçta hangisinin teklifini kabul ederseniz edin, hani başka bir biçimde gelen aslında aynı şey. Maske değiştirip değiştirip geliyor yani. Bu tarz bir konu bu. Dolayısıyla bu elinde böyle farklı enstrümanlarla duran kişi aslında sizin en başında görüp istemediğiniz şey yani. Size farklı suretlerde geliyor. Burada dikilen kişi aslında bunu temsil ediyor.
Evet, zayıflamış bir kalp var. Yani böyle bir kalp şekli ama o kadar zayıflamış ki çizgisel böyle, yani çok erimiş, incelmiş, incecik kalmış. Sanki buzdan bir kalp ya da hani bu tarz eriyen bir şeyden. Ve eridikçe, küçüldükçe o kalp formu da giderek böyle bir kalpten ziyade bir V harfine falan benzemeye başlamış. Dolayısıyla aslından uzaklaşan, azaldıkça, sevgi azaldıkça, muhabbet azaldıkça başka türlü bir şeye evrilen artık bir ilişki var yani burada. Tıpkı hani severek işte evlenen çiftlerin o sevgi bittiğinde bu defa sevgiye hiç benzemeyen bambaşka bir şeye dönüşmesi gibi ilişkilerinin. Bu tarz bir ilişki var hayatınızda yani. Başta sevgiyle başladığınız ama bir şeyi de temsil ediyor olabilir bu. Yani severek yapmaya başladığınız bir iştir örneğin. Artık sevmiyorsunuzdur. Sevmeye sevmeye yaptığınızda bu defa elinizden çıkan işler de mesela kötü oluyordur yani. Bunun gibi olabilir. Çünkü o kalp formuymuş ama artık azaldıkça azaldıkça tükenmiş ve bir V harfine benziyor. En başında yola çıkarken niyetiniz, hedefiniz bu değilmiş. Nereden çıktım, nereye vardım diye kendiniz de şaşmış durumda olabilirsiniz. Böyle bir hayret içinde olabilirsiniz belirli bir konuyla ilgili. Bunu artık burada bir rafa kaldırmak lazım. Yani burada bırakmak lazım bunu artık. Evet, bir insanla bir konuda konuşmak istiyorsunuz ama nasıl konuşacağınızı bilmiyorsunuz. Yani can sıkıcı bir konu. Ya karşınızdakinin açısından hani onu kırmamak adına nasıl söyleyeceğinizi bilemiyorsunuz ya da hani direkt olarak kötü bir haber hani sizin için de kötü ve nasıl ifade edeceğinizi bilmiyorsunuz. Yani böyle bir kafanızda çok sıkıntılı bir şey var yani. Hani böyle çok çok kötü bir haberi okurken haber spikerleri böyle zorlanır ya. Bir yüzlerine garip bir ifade gelir yani nasıl sunacaklarını bilemezler o haberi. Tam olarak böyle bir sıkıntı içindesiniz. Bir insana yaklaşıyorsunuz ve kafanızda onunla belirli bir konuyu konuşmak var. Ancak bu kadar zor ki sizin için kafanızın üstünde böyle bir ton basınç hissediyorsunuz. Fakat yine de konuşacaksınız, ne pahasına olursa olsun gözünüzü karartmışsınız. Yani tıpkı o spikerin hani ne kadar içinden gelmese de dili dönmese de bir şekilde o haberi sunmak zorunda olduğu gibi. O yüzden dilini sürçerek de olsa, sunamayarak, yutkunarak, gerektiğinde ağlayarak, yayını keserek de olsa bir şekilde siz de o şeyi, konuşmayı yapacaksınız karşınızdaki kişiyle. Size öfkeli iki kişi var. Çok uzağınızda değiller ama bir şekilde arada görünmeyen bir paravan var. Yani sanki bir camın ardındalar. Hani hem yakınlar size hem de arada belirli bir, nasıl desem, yani bir şey var yani samimiyet duvarı var. Aşamadıkları bir samimiyet duvarı var. Yani size olan öfkelerini daha doğrusu söylemek için böyle fırsat kolluyorlar ama onlara o şeyi vermiyorsunuz. O yakınlığı vermiyorsunuz.
Nerede durmaları gerektiği konusunda sınırlarınız çok net. Bu görünmeyen duvarlar bu. Hani bir cam duvara çarpıyorlar yani. Bu öfkelerini size yansıtmak istedikleri zaman, bu gıcık olmalarını size yansıtmak istedikleri zaman görünmez camdan bir duvarla karşılaşıyorlar ve adeta bu duvara çarpıp düşmek zorunda kalıyor. Bakışları size ulaşmıyor, size değmiyor. O yüzden gıcık da olsalar ağızlarını açamıyorlar. Bu da onları daha da böyle içlerinde öfkenin birikmesine neden oluyor. Size karşı bu şekilde hisseden iki kişi var. Yani bunlar yanınızda çalışan ve size karışma, müdahale etme, işinize karışma hakkı olmayan insanlar da olabilir. Hani bulundukları pozisyon gereği. Ancak içten içe yapılan şey onları olumsuz etkiliyor ve bu yüzden çok sinirli de olabilirler. Öfke üzerinizde birikiyor yani, haberiniz olsun. Size değmeyen bu öfke, size yansıtamadıkları, boşaltamadıkları bu öfke bir şekilde enerjisel olarak da üstünüzde birikiyor ama. Evet, sizin üzerinizden adeta böyle hani kucağınızdan bir yerde oturuyorsunuz. Kucağınızdan böyle başka bir yere, dışarıya doğru bir keçi atlıyor. Dolayısıyla belirli bir konuda inadınızı kırmışsınız. İnadınızdan vazgeçiyorsunuz. O inat sizden gidiyor. Artık daha esnek hale geliyorsunuz. Bu da kucağınız boş. Hani artık daha fazla olasılığa açıksınız. Yani kucağıma bir geyik de gelebilir artık. Bir sincap da gelebilir. Hani anlatabiliyor muyum? İlla ki bu olsun, bu keçilik yok artık. Yani bir şekilde artık inadınızı gerçekten kırıyorsunuz, katılığınızdan vazgeçiyorsunuz, ille de lafından vazgeçiyorsunuz. Bu da sizin önünüzü açacak. Yani orada gerçekten kucağınızdan o keçinin kalkmasıyla büyük bir yük aslında kalkıyor üzerinizden ve sizi dediğim gibi yepyeni olasılıklara açıyor. Bu anlamda çok rahatlayacaksınız. Neyse o inat ettiğiniz, uzun zaman inat etmişsiniz. Yani bu keçi adeta yıllardır kucağınızda oturuyormuş. Şimdi bir anda kalkıp atlayıp gidince öyle bir hafiflik, öyle bir boşluk, öyle bir hoşluk hissedeceksiniz ki bu size çok iyi gelecek. Yani neden daha önce yapmadığınız konusunda niye bunca zaman inat etmişim ya diye böyle kendi kendinizi bile anlamayabilirsiniz yani. Çok şekilsiz, çok acayip bir baston var. Yani düz değil, bildik bir baston değil. Sanki 3 tane böyle şey kibrit çöpü gibi, kibrit çöplerini birbirine ekler gibi 3 parça böyle kırıklı kırıklı köşeyi döner gibi birbirine eklenmiş 3 parça tahtadan oluşmuş sanki. Dolayısıyla bir baston değil. Yani biri size kendince destek olmaya çalışıyor ama yani destekten çok kösteğe benziyor. Hani işimi kolaylaştırayım derken işimi daha çok zorlaştıran birileri gibi yani. Bu anlamda hani dostane olduğu için, yardım eli uzattığı için, kendi iyi niyetiyle bir şey yapmaya çalıştığı için hani bir şey de diyemiyorsunuz yani. Kabul etmek durumunda kalıyorsunuz. Fakat size sunduğu şey, verdiği şey aslında hiçbir işinize yaramıyor. Çöp yani. Bu anlamda hani boşuna bir de kendi emeğini ya da zamanını o insan harcamış oluyor.
Burada sizi üzen bir konu var yani bu bastonla ilgili. Hani o kişi elindeki son 3 parça tahtayı belki sizin için kullanıyor yani. Size faydası olsun diye. Hani kendince olacağını zannediyor gibi. Böyle bir durum var, böyle bir çıkmazınız var. Sevdiğiniz bir insanın size destek olma çabası ve bu desteğin aslında size ne kadar zarar verdiğini göremiyor oluşuyla ilgili bir sıkıntınız, üzüntünüz var. Dile de getiremediğiniz. Evet, bir yerden bir para geçecek elinize beklemediğiniz bir anda. Bu sizi rahatlatacak. Biraz böyle şey gibi değil yani, hibe gibi değil de böyle bir borç gibi, kredi gibi düşünebilirsiniz bu anlamda. Ama yine de işinize yarayacak bir para. Elinizi bayağı bir rahatlatacak bir para. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.